Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni haberleri sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.